Arkadaşlar herkese selam. Şu anda Belinay'ı yani biraz uzağa bırakacağız. Bakalım annesine mi gidiyor, babasına mı gidiyor? Bunu seçeceğiz. Haydi bakalım Belinay kimi seviyorsa onun yanına gidecek. Gidebilirsiniz.
Belinay anneyi seç, tamam mı?
Haydi bakalım Belinay. Hadi Belinay'ı bırak.
Evet. Anne.
Gel babaya.
Anne.
Baba, baba, baba.
Anne. Anne.
Hadi kızım.
Anne.
Hadi kızım gel gel gel.
Anne. Anne. Annesi varken seni mi seçecek ya? Ha ha ha.
Üç hak. Üç hak abi. Bir daha.
Tamam.
Bir daha.
Tamam Belinay tekrardan.
Bir daha.
Ele al onu.
Tekrar.
El al onu. Bir daha.
Kızım tekrardan. Anneyi seç, tamam mı anneciğim?
Üçte biter. Üçte biter. Üçte biter.
Belinay bak. Üçü de bana geliyor.
Hadi.
Abi sen de biraz bağır.
Hadi. Kızım.
Anne, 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 anne.
Baba gelmiş buraya. Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Haydi kızım. Gel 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 gel.
Anne, anne.
Bab.
<laughs> 2 oldu, 2-0.
Şu bana fake atıyor ya.
E zaten ben kazandım yani 2-0.
Tamam üçte biter.
Tamam 3'te 1 kazansa ne olur?
Yok belki 2-1 yaparım. Değil mi Allah aşkına?
Tamam.
Ele onu ortaya
Bana.
Bu burada kesmiyor.
koy, Nazlı ablanın yanına koy.
Hadi 1 2. Haydi kızım buraya geliyorsun, buraya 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 buraya.
Anne, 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 anne. Koş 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 koş.
Bam bam.
Anne, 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 anne.
Gelmiş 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 gelmiş. Baba gel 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 gel. Hadi kızım. Gel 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 gel.
Gel anne, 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 anne.
Gel gel gel.
Belinay. Anneciğim. Niye?
Gel.
Koş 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 koş.
Baba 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 baba.
Anne, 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 anne.
Bana geldi.
Hayır bak, yemin ederim, hayır yemin ederim ortaya gel.
Yemin ediyorum bana geldi. Ya bırak ya.
Yemin ederim ortaya gel.
Bırak, bana geldi.
Ortaya geldi aşkım.
Orta değil, sen mi çekiyorsun kendine?
Yemin ederim ben çek, sen çektin, sen çektin.
Hayır. Sen çekiyorsun, kendine çekiyorsun. Hadi. Babam tamam tamam tamam. Tamam tamam, bir daha.
Ver.
Bir daha bir daha. Bir daha.
Tekrar gel hadi.
Babam babam. Lo lo lo. 2-1. Al ya.
Anne kızım anne.
Al. Al.
Hiç anneyi şaşırtma, tamam mı? Anne.
Arkadaşlar şu anda 2-1 oldu. Şu an 2-1 oldu.
Anne, anne.
Kızım kızım kızım. Gel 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 gel.
Anne, anne.
Babam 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 gelecek.
Anne, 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 anne.
Babam gelecek. Hadi kızım. Hadi gel gel.
Anne, koş.
Kızım herkese göster babanı çok sevdiğini.
Koş, koş, koş.
Gel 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 gel.
Anne, anne.
Kızım kızım.
Anneciğim.
Nereye gittin abi?
Gel anne.
Gelecek. Bir dakika sakin sakin.
Anne, anne, anne.
Hadi kızım gel.
Koş, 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 koş.
Gel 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 gel. Baba burada mıyız?
Delilo, delilo, desane.
Baba burada mısın? Baba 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 baba.
Koş, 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 koş.
Baba baba baba.
Gel, gel.
Gel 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 gel.
Koş, koş. Anne, anne, anne.
Gel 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 gel. Ortaya, ortaya geldi.
Orta, yine orta.
Ortaya geldi.
Anneciğim niye anneye gelmiyorsun?
Ortaya. Kim kazandı?
Kimse kazanmadı.
Ortaya kazandı.